Galatasaray'ın yeni transferi Hakim Ziyech'i 90 saniyede anlatalım. Yıllardır adını Süper Lig ekipleriyle duyduğumuz Ziyech'i artık bu sezon yakından izleyebileceğiz. Eğer ciddi bir sakatlık durumu yoksa, temposunu yükseltebilirse son zamanların en iyi transferlerinden birisi olacak. Ziyech'i hepimiz tanıyoruz. Şöyle hızlı, böyle şut atar kısımlarına çok değinmeyeceğim. Konumuz Galatasaray'da ne yapar? Zaniolo Aston Villa'ya, Rashica Beşiktaş'a gitti. Sağ kanat Ziyech ve Tete'ye kaldı. Ziyech her an her şeyi yapabilecek bir futbolcu. Yeri geldiğinde merkeze de kayabilir. Dünya Kupası'nda Fas milli takımıyla iyi bir performans ortaya koyan Ziyech, eğer oyun dinamizmini yukarı çekebilirse benzer bir performansı Galatasaray'da da sergileyebileceğini düşünüyorum. Dünya Kupası'nda hücumun yanı sıra savunma yaptığını da gördük. Aynısını yine görmemiz lazım. Galatasaray'ın hücum hattı Zaha, Icardi, Ziyech'ten oluşuyor. Kağıt üstünde çok üst düzey, Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir kadro. Fakat Icardi haricinde bu iki isim performans olarak düşük oyuncular. Onların da geçtiğimiz yıl Icardi'deki uyanış gibi bir kendilerine gelme yaşamaları lazım ve Galatasaray'da hem taraftar olarak hem Şampiyonlar Ligi'nde olma ihtimalinden dolayı uygun bir kulüp. Ayrıca Ziyech birebir de oynamayı seven, kalabalığa girip çıkan, uzaktan şut atan bir oyuncu olduğu için takım arkadaşlarında oldukça fazla boş koşu yapması lazım. Orta sahaların ceza sahası içi fake koşularını çoğaltması lazım. O yüzden Torreira'nın partnerlerinin kim olacağı çok önemli. Bir de yabancı sınırı var. Kerem'in de oynaması lazım ki zaten performansıyla da hak ediyor. Okan Buruk'u zor bir dönem bekliyor.